Sevgili izleyenler, şu anda da sponsorumuz olan e, Lig Yapı'dayız. Lig Yapı'nın Mudanya Güzelyalı'daki ofisindeyiz. Evet, gördüğünüz gibi e, güzel bir ofisi var, satış ofisi var. Bu satış ofisine baktığımız zaman hemen yanında zeytin ağaçlarını hiç e, yok etmeden, kesmeden, yine e, doğaya zarar vermeden yeşil bir e, bahçe içerisinde güzel bir ofis. Mehmet Bey.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Tabii ki doğaya, yeşile zarar vermeden tabii bütün inşaatları düzenlerken bütün bunlar, bu hesapları yaparak düzenlemeye çalışıyoruz. Zeytinleri e, yok etmemek için bütün çabayı gösteriyoruz.
Evet, biz e, projelerinizden bahsedeceğiz ama projeleri, e, Güzelyalı'daki projeleriniz güzel projeler.
İsterseniz buyurun içeri geçelim, onları size makette anlatayım. Burgaz Park üçüncü etap e, projemiz yaklaşık iki yüz altı daire, Bursa yoluna cebe, e, havadar bir konumda, güzel Mudanya'nın, güzel yalının havasını sürgüle edildiği bir noktada, çok güzel bir hakim bir noktada. Toplam yirmi üç dönüm arazi üzerine. E, projemizde iki buçuk kilometre sadece yürüyüş yolu var. E, projelerimizde üç, üç çeşit daireden ibaret. Bir bahçe dairemiz, normal dairemiz, bir de dubleks dairelerimiz var. E, projelerimize birinci sınıf işçi, işçilik, e, belki yüzde dört marka kullanılan malzemelerin yüzde dört marka malzemeler kullanarak yapmış olduğumuz e, işçiliğimiz var. E, projelerimize tamamen her metrekaresini e, iç mimarımızla tasarlayıp görselliği ve işlevselliği birbirinin önüne geçilmeyecek şekilde tasarlanmıştır. E, ayrıca çocuklar için her şey düşünülmüş. Çocuk yüzme havuzu, çocuk su havuzu, çocuk oyun havuzu, iki katlı bir kafe. E, ayrıca e, daha mütevazi insanların oturacağı bir kafe. Tamamen e, dört dörtlük ya yaşanabilir. Yani insanların cumartesi, pazar e, bir yere gitmeyip bu projede oturup işte mangalımı yakacağım, havuzda yüzeceğim, sporumu yapacağım, bir arkadaşım da geldiğinde burada oturabileceğim bir proje. E, binalarda tavan yükseklikleri iki doksanlarda. Binaların hani kaliteli işçiliğin yanında da çok hani rahat, ferah e, salonlar, giriş holleri, e, yani oturabilecek çok kaliteli bir proje. Ayrıca e, Güzel Yalı ve Mudanya e, kazanım açısından Neredeyse bizim projelerde projeye başladığımızdaki çıkmış olduğumuz lansan, lansman fiyatlarında şu anda yüzde elliye yakın bir e, kar elde etti bizdeki alıcılar. E, projelerimiz milletten de aldığımız destekle çok iyi bir şekilde e, satışlarımızda da çok problem yok.
Peki Bursa, Bursa dışında İstanbul'dan talep var mı?
Bizim müşterimizin çoğu şu anda e, İstanbullu zaten. Yani Bursalı müşterimiz de vardı ama çoğu müşterimiz İstanbullu. Çünkü e, Mudanya İstanbul'un arka bahçesi. Hep söylüyorum, bahçe şehri, Denizli bahçe şehri. Bursalı buraya bir buçuk saatte geliyor. Şu anda ikinci feribot kuruluyor. Büyükçekmece'den yine İDO e, araçlı feribot kuruluyor. Onun için İstanbul'u buradaki lüksü çok daha ucuza alabiliyor. Hem havası bakımından hem trafik yönünden çok e, İstanbul'u beğenerek bize en, en fazla talep oradan. Ayrıca yurt dışı taleplerim çok fazla. Yani bugün işte Almanya'dan, Hollanda'dan filan e, ısmarlamayla daire satıyoruz onlara. Onların da bayağı bir talebi var. Yani Mudanya değişiyor. Bana göre Bursa'nın e, kapısı, giriş kapısı Mudanya ve çıkış kapısı. Mudanya e, hem en güzel, yani denizi, doğası açısından en güzel ilçelerinden bir tanesi. Bir de e, Bursa'nın kapısı diyorum. Çünkü burada sanayi yok. Tamamen eğitim, spor, turizm, sağlık kenti Mudanya.
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
Sevgili izleyenler, yine bir Yapılar Dünyası programına hoş geldiniz diyoruz ve TÜYAP'tayız. TÜYAP'ta e, ev fuarındayız. Yine e, duvarım evinizin yeni dekoru diyelim ve üç boyutlu duvar kağıdı yapan bir firmadan bahsedeceğiz. Ve özellikle e, firma yönetici Yavuz Bey aramızda. Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz siz de.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Öncelikle firmamızı bir tanıyalım.
Biz yaklaşık iki buçuk sene önce iş mekanlarda bir eksiği tamamlamak amacıyla başlattığımız Ar Ge çalışmaları sonucunda Türkiye'de ilk defa üretimi gerçekleşen üç boyutlu duvar panellerini yaptık. Bundan da hakikaten gururluyuz. İş mekanında bir eksikliğinin tamamen ortadan kaldırıldığını düşünüyorum. Çünkü e, bu kadar özelliği içerisinde bulunduran başka bir ürün yok iş mekan duvar tasarım konusunda. Üç boyutlu duvar panelleri adı altında duvarın firmasını yaklaşık iki buçuk sene içerisinde faaliyete geçirip patentlerini ve faydalı modellerini evraklarımızı alıp üretime başladık.
Hangi alanlarda kullanılıyor?
Bu paneller iç mekanlarda, konutlar, hastaneler, düğün salonları, alışveriş merkezleri, mobilya mağazalarının iç dekorasyonlarında, T V ünitelerin arkalarına, yani kısacası duvar kağıdı uygulanan bütün yüzeylere uygulanabiliyor.
Peki boyanabilir özelliği var mı?
En büyük özelliklerinden bir tanesi de o zaten. Yani e, müşterilerin özellikle hoşlandığı ve sevdiği e, en büyük özelliği bu. Su bazlı, akrilik bazlı, silikon bazlı, yağlı boyalardan selülozik ve sentetik bazlı boyalar, oto boyaları, daha birçok e, değişik segmentte boyalarla boyanabiliyor. Herhangi bir astar gerektirmeden.
Hemen yanımızda uygulamışsınız. Dayanıklılık süresi nedir? Dayan...
Yani şöyle söyleyeyim, e, bu malzeme normalde e, piyasada duvar paneli adı altında üretilip özellikle uzak doğudan getirilen duvar panellerine göre çok dayanıklı. E, ve bu anlamda e, hafif olması da o özelliklerinin de bütün hepsini kapsıyor.
Evet e, sevgili izleyenler, özellikle tabii ki bu ürününü e, alırken e, biraz da ekonomik boyutu önemli. Tabii ki herkes e, evine farklı dekor yaptırmak isteyebilir, iş yerine yaptırmak isteyebilir. Ekonomik boyutu.
Evet. Şöyle söyleyeyim, e, biz bu malzemeleri metrekare bazında satıyoruz. E, kutularda da üç metrekare ürün bazında sunuyoruz müşterilerimize. Metrekare fiyatlarımız kırk beş lira ile elli beş lira arasında değişen fiyatlar var.
Evet, son olarak neler söyleyeceksiniz? Gerek iletişim, sizi nasıl bulabilirler?
Vallahi öncelikle e, Türkiye'de ilk gerçekleştirmiş olan Ev Stil Fuarı'na, Türkiye'de ilk imalatı üretimi yapılmış olan duvar panelleriyle katılmanın haklı gururunu yaşıyoruz. İnsanların böyle e, Türkiye'de böyle özel e, ve uygun maliyetlere, ekonomik ve bu kadar özelliği içerisinde bulunduran e, iç mekan malzemelerin bir Türk tarafından, bizim tarafımızdan yapıldığı için e, bu anlamda hakikaten övünç duyuyoruz, övgü alıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, adreste ekranlarda görüldüğü gibi e, duvarım e, özellikle buradaki yapılan tasarım, evinizin yeni dekoru dediğimiz bu güzel yeri mutlaka bugün e, izledikten hemen sonra programı gelip fuarı ziyaret etmenizde fayda var.
Evet, bekliyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, şu anda da Emlak Müşavirler Odası'na bağlı Ulus Emlak Gayrimenkul Danışmanlığı'ndayız. Aykut Bey ile birlikteyiz. Aykut Bey, biraz bizlere firmanızdan bahseder misiniz?
Ulus İnşaat Emlak olarak hizmet vermekteyiz şu anda. Ee, her bütçeye uygun her yerde e, dairelerimiz vardır. E, sadece daire haricinde e, arsa, tarla, arazi, bağ, bahçe, o tür işlere de bakıyoruz.
Ee, Ulus Emlak e, müteahhitlerle çalışıyor. Değil mi? Bursa'nın e, hangi bölgelerinde en çok ağırlıklı?
Bursa'nın şu anda genellikle Osman Gazi bölgesinde Hamitler Mahallesi, Yunus Emre Mahallesi, Demirtaş ağırlıklı şu anda o bölgelerdeyiz ve çalıştığımız müteahhitler de büyük sağlam müteahhitler olduğu için e, hiçbir konuda sıkıntı yaşamayız.
Peki yatırım yapmak isteyen izleyenlerimiz için gayrimenkul danışmanlığı olarak nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Şu anda yatırım yapmak isteyenler e, daire konusunda da her geçen yıl e, fiyatlar yüzde on, yüzde on beş arttığı için e, bazı insanlar sadece topraktan, yani toprak üzerine ağırlıklı yatırım yapmak istiyorlar ama şu anda piyasada dairelerde de büyük artışlar var. Kâr payı oranları yüksek.
Peki müteahhitlere e, arazi temini, arsa temini yapıyor musunuz?
Müteahhitlere şu anda e, kat karşılığı veya nakit olarak arsa e, temini yapıyoruz. Anlaştığımız yerler var. Şu anda görüşü, görüşmede olduğumuz yerler de var.
Peki en ağırlıklı e, prim yapacak yerler şu anda hangi bölgeleri tercih edersiniz?
Tabii şu anda Bursa'nın her bölgesinde fiyatlar ortalama yükseliyor ama bi- biz genelde e, ağırlıklı olarak Hamitler diyoruz. Prim yapacak olarak Hamitler her geçen gün fiyatlar yükseliyor.
Peki e, ofisinizin bulunduğu yer Hamitler e, civarında, Güneştepe arasında kalıyor. E, burada e, gerek ev kiraları gerekse de daire fiyatlarında artış var mı şu anda?
Daire fiyatlarında ortalama yüzde yirmi artış var. Ev kiralarında da yani e, ev kiralarında fazla yükselme yok ama genelde satış ağırlıklı olduğu için daire fiyatlarında ciddi şekilde yükselme var.
Peki kredi oranları nedir?
Kredi oranları bizim anlaşma olduğumuz bankalar var. E, şu anda sıfır nokta seksen beşten çektiriyoruz. E, tabii farklı bankalara doksan beşe kadar da çıkıyor.
Evet, son olarak izleyicilerimize e, bulunduğunuz e, ofisin adresini ve telefonunu ve son olarak söylemek istediklerinizi gerek yatırımcı gerekse de e, ev almak isteyenlere.
Adresimiz Güneştepe Mahallesi birinci Fatih Caddesi, Ali Bostan yirminci etap altındayız. Cep e, telefon numaralarımız sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz elli bir elli yedi elli beş, cep telefonumuz sıfır beş yüz otuz beş altı yüz elli dört kırk dört sıfır üç nolu e, telefonlarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Web sitemizde bursa ulus emlak nokta com'dan sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Sevgili izleyenler, şu anda Karadeniz Söve'deyiz ve Ahmet Bey ve Yılmaz Ustamızla birlikteyiz. Özellikle binalarımızı süsleyen, o güzel desenleri de, e, veren ve aynı zamanda ısı yalıtımını e, ve yine e, o güzel süsleri yapan ustalarımızla birlikteyiz. Kendilerini kısa bir tanıyalım.
Ben Ahmet Kılıç, bin dokuz yüz seksen bir Samsun doğumluyum. Bu firma iki senelik bir firmamız.
E, sizden ürünler hakkında bilgi alalım efendim.
Ee, ürünlerimiz e, bize kimya mühendislerinin vermiş olduğu tutkal ve diğer malzemelerimize göre otuz yıla kadar garanti veriliyor. Boyada da herhangi bir grenli boya veya dekoratif boyalarda da sağlamlık daha da fazla artıyor. Bu da e, köpüğümüzün e, yani stroforumuzun yoğunluğuna göre de değişebiliyor.
Peki e, Bursa'da e, bayileriniz var mı?
Bursa'da bayimiz şu anda var. E, Yunuseli merkezinde mevcut olmak üzere diğer yerlere de e, Artvin gibi, mesela Samsun, Ordu gibi yerlere de malzeme gönderiyoruz.
Sektördeki izleyenler için neler söyleyeceksiniz?
Bizi tercih etsinler. Bizde bine yakın çizimlerimiz var. Köşelerimiz yirmiye yakın köşe çeşitlerimiz var. E, kumumuz kalsittir. Tutkalımız en güzel şekilde e, işte biraderimin, abimin de bu işte dört beş senelik tecrübesinden dolayı, benim de ustalık bonservisimden dolayı bu işleri en güzel bir şekilde müşterilerimize iletmeye çalışıyoruz. Yani elimizden geldiğinin daha da üstünde yapmaya çalışıyoruz. Çizimlerimiz de aynı zamanda kendimiz de çiziyoruz, kendimiz de gösteriyoruz, uygulamada da gösteriyoruz.
Müteahhitlerimizin getirdiği çizimlerde de.
Tabii aynı şekilde her türlü yardımı yapacağız yani kendilerine geldikleri zaman burada.
Peki e, burada e, siparişler e, önemli olan e, tabii ki dış cephe giydirilirken e, müteahhitlerin de e, evleri teslim açısından değil mi? Müşterilerin dış cephe giydirmeleri ve sipariş verildiği zaman ne kadar zamanda?
Dört gün içinde teslim ederiz.
Evet, Yılmaz Bey'den de yine Yılmaz Bey'e de şunu soralım o zaman. E, hedeflerini, Ar-Ge çalışmalarını Karadeniz Söve'nin e, onu alalım sizden de. Buyurun.
İnşallah e, Karadeniz Söve e, Bursa'da bir numara ve Türkiye geneline bütün e, il- illere mal bayilikler vermeye çalışacağız. İleriye dönük de e, ş- e, yurt dışına da e, Kuzey Irak gibi, Azerbaycan gibi yerlere de açılmaya çalışacağız.
Evet Ahmet Bey, son olarak da e, fabrikamızın yerini, iletişim numaramızı ve web sitemizi alalım.
Karadeniz Sövemize en yakın ulaşabilecekleri Bursa'daki müşterilerimizin Osman Gazi ilçesinde Yunuseli Mahallesi, Biladi Yunus Caddesi, Çiğdem Sokak No kırk dörtte yerimiz ve fabrikamız, üretim yerimiz burasıdır. Aynı zamanda telefon iletişim numaralarımız da beş yüz otuz beş beş yüz bir yetmiş üç yetmiş dokuz.
Bursa Bölge Devlet Senfoni Orkestrası'nın haftalık programları özel yayınlarla Olay Televizyonu'nda. Klasik müziğe bütün izleyicilerimiz doyacak. Senfoni her pazar on üç otuzda Olay'da.
Yüzyılın projesi. Merkez Türkiye. Türkiye bir küresel ticari entegrasyon merkezi haline gelecek. Bilgi, teknoloji ve insan kaynağı bütünleşmesinden yepyeni bir iş.